Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncularının özel görüntülerinden, sette olan kamera arkası eğlenceli paylaşımlardan, yeni bölümden olan yepyeni karelerden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemeye de kalın, hoşça kalın. Bugünlük benden bu kadar.